Çok güzel yapmış.
Sevgili izleyiciler, bu ceviz dikilme bölümünün, ceviz dikilme yerinin ilk çalışmaları bugün başlamış. Allah razı olsun kardeşimiz. Espiratör. Şurada kepçe var, ta arkada kalmış. Orada buradan bir başlamış ormanın bittiği yerde, Cengiz Kocaman'ın ormanının bittiği yerde.
Yol gidecek değil mi böyle?
Buradan bir başlamış.
Şuraya dikilecek.
Maşallah dümdüz yol açmış.
Hep anlattım da sen hep. Şimdi şuraya diktik ya.
Tamam.
Bak şuradan traktör gidecek.
Yol gidecek, evet.
Bak traktör. Bunu buradaki fidanı
Sulayacak.
ilaçlayacak.
Sulayacak, evet.
İlaçlayacak, anladın mı? Bak Kadir abi bugün 23 Eylül 2025.
Maşallah.
Kayseri Büyükşehir Belediye'mize biz başvurduk, müracaat ettik. 550 adet ceviz dikeceğiz dedik. Bugün eskavatörü gönderdiler. Sabahleyin Bismillahirrahmanirrahim diyerek buraya başladık. Bura en üst. Bak şu ilerisi hemen bunun tam karşısı çam. Samet Kocaman'ın adına dikilen çamı bak dengi. O biraz daha yukarıda. Su çıkmaz korkusuyla biraz Cengiz Kocaman'ın.
Cengiz Kocaman. He.
Tamam. Şimdi bak şimdi hep böyle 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 böyle
Aynısı şuraya da mı olacak?
Fark etmiyor. İkisi de amca çocukları da.
Buraya kadar.
aşağıya kadar yapılacak.
Evet.
Allah ikisini de hayrını kabul etsin.
Çok güzel, çok güzel olur.
Bak bura bugün Bismillah dedik, başladık. Buradan şeyini alacağız. Çukurlarını alacağız. Tam şuradan bir metre çekeceğiz bu yanına. Tam şuraya bak, yukarının toprağını aldı buraya. Alttan da ağ toprak çıktı da inşallah bir sıkıntı olmaz. Tabii burada bayağı bir toprak olacak şurada.
İnşallah.
Çünkü orayı hep alıyor buraya ya.
Evet.
Taban toprağını da varacak. Allah'ım hayırlısını versin. Biz Rabbime yani tam şey yaparak dikiyoruz.
Amin. Tevekkül ettik, başladık. Allah'ım rast getirsin.
Her şey Rabbimden, tamam mı?
Evet.
Oldu. Hadi. Bütün emeği geçen ve fidanlar maddi manevi yardımcı olan, yani gönlünden geçen, yani ben illaki fidan aldım almadım değil.
Kazdıktan sonra
Gönlünden geçen, bize yardım edemeyen, dua eden herkesten Allah razı olsun.
Gönlünden geçip de yardım etmese dahi teşekkür ediyoruz. Evet. Amin.
İnşallah 2 seneye kadar da burada cevizimizi yiyeceğiz inşallah.
Amin inşallah. İnşallah.
Evet, bütün dostlara selam olsun.
Aleyhine aleyküm selam.
Bayraktepe Mesire alanından dostlara selam olsun.
Ben de
Her şey gönüllerince olsun inşallah.
dostların
şöyle de bir şey var.
amin. Dostların adına selamlarını aldım.
Bak işte hemen bak kayalık abi.
Aleyhine aleyküm selam.
Çek bak. 30 metrede kayalık var.
Şeylerin arası kaç metre olacak?
Yani gelecekte inşallah torunlarınız dahi buralara gelecek, dedeleriyle, büyükleriyle gurur duyacaklar inşallah diyorum.
Bunların burayı kazıldıktan sonra varsayım olarak yine çıkarsa başka yerden getirip de Olmaz değil mi?
Öyle değil mi muhtarım?
Buyur.
Gelecekte diyorum, gelecekte torunları dedeleriyle gurur duyacak inşallah. Gurur duyulacak işler yapıyoruz.
İnşallah. İnşallah, inşallah, inşallah.
Sevgilim,
Biz gerçekten insan alemi ve hayvan alemine hizmetkarız. Yani gerçekten bizim derdimiz bir kurt kuşa, bir insanlığa bir hizmet edebilir miyiz? Biz işte burada hizmetkarız.
Allah razı olsun.
İnşallah bütün gelen misafirlerimize yani burada meyve ikramı yapacağız. Yani bizim tek derdimiz o.
Allah razı olsun.
Bir Allah razı olsun. Geçmişlerine işte bir dua etsin.
İki dua alsalar yeter.
Gelin ha.
Bir dua demiyoruz.
Aynen öyle.
Çünkü ikiye çıkıyor. Katlandı gidiyor. Bayraktepe bayağı var. Yani 2 kilometre neredeyse buranın 1000 metreye geçiyor. Sevgili dostlar, buranın boyu. 2000 metreye geldi. Yani aşağı yukarı 2 kilometre var burası. Öyle mi muhtarım? Bakın adam akşam demiyor, sabah demiyor.
Hesap yapıyorum, hesap. Hesap yapıyorum. Bu yaptığımız yer 550 cevizi alır mı hesap yapıyorum.
Ha, görüyorsunuz değil mi? Size de kanıtı. Şu güzelliği sizlerin de yaşamanızı istiyoruz sevgili dostlar. Gerçekten Allah'ım razı olsun sevgili muhtarımdan. Bizlere bu güzellikleri yaşattırıyor yani. Allah'ıma da şükürler olsun ki bu fırsatları veriyor muhtarıma.
Alacak abi.
O verdiği fırsatlar da bizlere hizmet olarak dönüyor. Allah'ım varlığını bol etsin inşallah. Amin diyoruz ve yayınımızı sonlandırıyoruz. Akşam ezanı geçti.
Oradan ben daha güzel toprak ümit ediyordum.
Biz birazdan inşallah aşağı inince
Daha güzel toprak çıkmadı.
Belki şu alttan bak.
Şuradan aşağıda iyi güzel.
Şuraya bak bak. Şurada belli zaten. Şuradaki toprak bu altlardan çıkabilir.
buralar şuradan başlıyor orman. Tam bakın ağaçların oradan. Buradan başlıyor, devam ediyor. Geçen de böyle bir videomuz vardı.
Kadir abi canlı yayın mı yapıyor?
Hayır hayır.